Hayırdır?
Bu mahallede mi yaşıyorsun?
Ha ne oldu?
Bu plakaları mahallede gördün mü? Tanıdık geldi mi sana?
Aha, plakalarımızı almış hayvanlar.
Kardeş fotokopi mi çekiyorsun, hayırdır? Biliyor musun, bilmiyor musun?
Bilmiyorum ya, ben böyle plaka görmüyorum mahallede. Zaten ben plakayı niye ezberleyeyim ki? Yok bunlar bizde yani. Siz ne iş böyle ya, yol kesme falan, hani sorma, ne oluyor?
Sana ne lan?
Öyle istiyorsan bir indir.
İndirmezse ne olur?
Komsi komsa şöyle bir hareket olur. Şöyle bir şey nasıl?
Yeter. Bırakın şunu. Hadi gelin.
Efendim Yasemin.
Demir, neredesin? Ne yaptın?
Hilmi Usta'nın atölyenin oradayım, yerde oturuyorum. Bu geldiler bizimkileri sordular, plaka falan, onlarla biraz dalaştık da.
Ne? Bir şey yapmadılar değil mi sana? İyi misin?
Bir şey yok, bir şey yok, iyiyim, bir şeyim yok.
Bekle orada, hemen geliyorum. Hemen geliyorum, bekle. Ah Demir, ah Demir, ah!
Ben nereye gideceğim? Dayak yedik diyoruz ya. Bekle diyor.
Demir! Demir! Demir!
Bir şey yok, bir şey yavaş düşeceksin.
Demir ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ne oldu? Var mı bir şeyin? Bir şeyin var mı? Ne? Neren? Acıyor mu bir yerin?
Bir şey, ya kızım bir şey yok.
Ha. Ambulans arayalım. Ambulans.
Arama, bir şey yok Yasemin, yok diyorum ya, dur.
Ya Allah aşkına ne demek bir şey yok? Sende bir şey yok da bende var. Çok korktum oğlum sana bir şey oldu diye.
Kızım yok, bir şey olmadı diyorum ya.
Gel tutun. Gel tutun.
İyi misin?
Gel. Ay. Gel tutun. Ah be Demir ya. Ay kafanda kan var. Kan var kafanda.
Yanımda sen. Kafiye de oldu ha?
Ay kan var oğlum.
Ya kızım bir şey yok. Ya ilk defa dayak yemiyorum ben ya, dur sakin ol.
Ha.
Tabii tabii.
Yapıyor mu?
Lan hep
Gel.
Of ya. Şişt. Bir kahve olsaydı da içseydik. Ya böyle ev mi olur ya? Mutfağı bile yok. İnsan istediği zaman kahve bile içemiyor. Taşının ya buradan siz.
İşte. Ben hep söylüyorum Yasemin'e ama dinlemiyor ki. Yalıya gidelim diyorum, yok diyor.
Ne? Nasıl? Sizin yanınız mı var?
Hı. Ne oldu? Hakkımda her şeyi öğrendiğin internet sana bunu söylemedi mi?
Ya dur dalga geçme şimdi ya. Sizin yanınız var. Yasemin de tabii ki gitmek istemiyor. İstemez ki. Niye gitmiyor ki ya?
İşte yalı sevmiyormuş, öyle diyor.
Sevmiyor, sevmiyor. Öyle şeyleri sevmiyor. Yani benim de tam yalıda gözüm yok da yani. Ama ben konformistim ya. Ev dediğin biraz geniş olacak ya.
Aynı ben.
Evet.
Ben de. Bir kere zaten evin salonu şöyle bir giriş, bir zaman harcayacağım bakarken salona. Dur şimdi.
Abartma o kadar da değil.
Öyle değil. Bahçeye açılacak.
Ha.
Tamam. Bahçede ne var?
Ne?
<laughs> Standart bir yalı olsa havuz, iskele falan filan.
Evet.
Asla. Plaj var.
Ne? Bahçenizde plaj mı var? Bahçenizde plaj var. Enişte, enişte. Bak hava şimdi soğudu artık yazın, yazın bir geliriz. Ha?
Yaza yaza.
Ha?
Yaza güzel oluyor.
Yazın bir güneşleriz. Benim de zaten rengim açıldı bir. Ha?
Bir şey aklıma geldi ya.
Ne oldu?
Ee, zenginleri sevmeyen bir kız vardı.
Ha ben diyor. Ben ne alakası var ya? Onunla alakası yok. Ben deniz, kum, güneş, plaj ben bunları seviyorum.
Ha sen tatil anlamında. Gel tabii ya.
Herhalde oğlum ne Allah'ım ya.
Gel gel. Ne zaman istersen gel. Yasemin'i de getir.
<laughs> Evde plaj olur mu ya?
Ya gerçek aşksan?